Merhaba, nasılsınız? Allah razı olsun.
Üzülmesini yapıyoruz.
Sen gelenekselleştirdin. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Genel Hilvan Belediye odun ateşinde. Şimdi bir tane şıra çok güzel olursa ne diyorlar? Sen söyle. Diyorlar bu Hasenik'ten. Bu Hasenik'ten diyorlar.
Hadi aslanlarım hadi. Haydi. Değil mi?
Evet, tamamen doğal.
Tamamen.
Odundan yapılıyor. Üzümler buradan, salkımlar dallarından koparılıyor. Ellerinden süzüyorlar ve burada ocaklar kuruyorlar. Her şey doğal ve en güzel tat bu Hasenik'ten.
Evet.
Kaymakam Bey, biraz çevirelim.
Serip tutmasın.
Yok.
Güneşte oluyor.
Ama önce
Sabah 5'ten itibaren var. Sabah 5'te herkes ailesiyle üzüme gider.
Kaç aile var?
Ya köyün %80'i yapıyordu. 200 aile.
Evet, Hilvan'dayım, Hasenik'teyim. Biliyor musun ne içiyorum? Kimse bilemez. Aklınızdan başka bir şey geçmiş olabilir. Bu şıra. Odunda pişmiş ama çok lezzetli, çok doğal. Bu buraya mahsus. Şifa ve lezzet.
Şimdi bizim köy 16 bin dönüm.
Biraz önce şıraların yapıldığı mekandaydık. Orada el emeği göz nuru gördük. Burada hanımların katkısını hiç unutmamamız lazım. Hasenik deyince, burada güzel şıra deyince o şıralara hanımların eli değmiş. Emeği geçmiş. Biz biraz böyle şırayı karıştırdık 5-10 dakika ama onlar sabahtan akşama karıştırıyorlar. Altına odun koyuyorlar. Odun ateşinde ve doğal bir üzüm suyuyla o şıralar ortaya çıkıyor. Onun içindir ki pazarda herkesin gözü Hasenik pestilinde, Hasenik çekçeğinde.
Gerçekten Hasenik bir marka olmuşsa en baştan sonuna kadar her şeyin çok titizlikle, dikkatle yürütülmesindendir. Efendim, bunlar doğal yiyeceklerimizdir. Nasıl ki tabiatta bir türün kaybolmasını istemiyorsak, bir bitkinin kaybolmasını istemiyorsak bir yörede yetişen bir değerin de kaybolmaması lazım. Bunlar lezzet, şifa ve bir tanıtım, bir marka. Hepimiz için çok önemli. Şehrimizin birçok yerlerinde çok güzel işler yapılıyor. Fıstıklar, tatlılar, şıralar, çekçekler ama bunlardan biri de Hasenik. Önümüzdeki yıllarda da bu devam edecek. Tabii biz Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman destek vermeye devam edeceğiz. Bu tür etkinlikleri yapan her çalışmaya destek vereceğiz. Çünkü bu sadece Hilvan'ın değeri değil, ben inanıyorum ki bu Türkiye'nin değeridir. Efendim, Urfa'da çok şeyden bahsetmek mümkün. Çok doğal güzelliklerden bahsetmek mümkün. İsodundan, fıstığından, domatesinden, pamuğundan, birçok ürününden bahsetmek mümkün. Sebzesinden bahsetmek mümkün. Ama burada Hasenik'teyiz. Hepimizin tek bir sözü üzüm ve şıra oldu.
Yüzyıllardan bu yana üzerinde yaşadığı bereketli topraklarla yoğrulup bütünleşerek toprakla dost olan kıymetli Ovacıklı çiftçilerimizin sürdürdüğü bağ bozumu geleneği kutsanmaya değer büyük bir emek ve gayretin eseridir. 7'den 70'e bıkıp usanmadan geleneklerini sürdüren ve bölgenin en güzel, en iyi yemişlerini bizlerle buluşturan değerli Ovacıklı hemşerilerimizi buradan selamlıyor ve tebrik ediyorum.